Arkadaşlar bugün neydi onun adı?
Sencer de, de Sencer lan sen daha başlatmadın da bir.
<laughs> Among Us oynuyoruz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Başlattım.
He.
Ben girdim hatta.
Neredesin bu arada sen?
E sen hangisisin?
He. Ben, ben şu polis şapkası mor olanım.
Ben, ben şu. Evet arkadaşlar. Mor mu? E, evet gördüm seni.
O morluyum.
Evet arkadaşlar burada kuzeni var. Çok saçma gibi bir tane.
Hadi yallah.
Evet ve arkadaşlar o on üç on iki saniye kalmış hadi.
Al. Amına.
Evet arkadaşlar ben buradaki ikisini buldum.
<laughs>
Git lan. İkisini buldum arkadaşlar ben orada. İkisi böyle takılıyorlar. Başkalarını da bulacağım.
Ay.
Bakalım kim katil seçilecek. Ali geliyor hadi.
Hadi yallah.
Oh yeah.
Ay.
İyi sana oy vereceğim. <laughs> Ali gel kuzenim sahtekar. Hayır hayır Ali git git git. Ama ilkten atılırsan şaşırma. Ali seni keserim. Seni keserim. Ali seni öldürürüm. Öldürürüm.
Şaka lan oğlum, zaten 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 ben senin kuzeninim lan, ben seni niye öldüreyim?
Sana oy vereceğim.
Deli misin lan sen?
Sana oy vereceğim.
Lan oğlum ben seni öldürmüyorum. Deli misin sen?
Ali şu an yalakalık yapmaya çalışıyor. Bakmayın siz ona. Basayım mı?
Kaç yıl oldu saymadım.
Az siktir ben bastım.
Hmm. Ölü ölü ölü.
Dila. Evet arkadaşlar şu an çok saçma. <laughs>
Sencer bir şey ben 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 seni hiç öldürmeyeceğim. Ya hiç öldürmeyeceğim, söz. Söz, hiç öldürmeyeceğim.
Onaylaya bastın.
Tamam mı, söz? Hiç öldürmeyeceğim, söz.
Bilmem.
Öldürmeyeceğim, söz.
Tamam herkes oy verebilirsin. Bir de bana.
Hocalar,
Efendim.
Öyle.
ne diyorsunuz?
Oyun oynuyorum.
Bir kişi bana oy vermiş sonunda.
Oh şükürler olsun kurtuldum be.
Bir dahakine sen öleceksin.
Bakar mısınız? Bana bak, bir daha bakın.
Ne?
Gözünüzü kapattınız ya. Bak oğlum. Alacağım. Bak çocuğum.
Ya ben istemiyorum.
Ne öyle? İstemem ha, ben istiyorum.
Ya hayır ama ya hayır.
Deden isteyemez mi?
Ali gel bak.
Hadi oğlum şöyle çekin fotoğrafını ikiniz ya. Heh.
Tamam.
Au.
Evet arkadaşlar. İnşallah katil.
Ha?
Arige ama gerçekten yani hiç acımayalım. İstersen ben seni öldürürüm katilsem sen de beni öldür.
Tamam.
Hiç acımayacağım artık. Ya niye öldürdün diye ağlasam bile acımayacağım, öldüreceğim.
Tamam o zaman ben de acımam oğlum.
Ama ilkten de öldürme. <laughs> Bir böyle görevleri yapayım.
Afa ya oğlum bana ne oldu ya?
Öyle. Ha! Salak.
Ne oluyor lan?
Gerizekalı. O beyaz şeye mi bastın?
Ne oluyor gene? Ege çiş var mı anne?
Ya yok yok.
Oğlum niye bağırıyorsun şu an?
Ya anne ya. Bekle gir, gir.
Oyna. Hayaletin. Hayaletsin olacaksın. Bu, bu tur bitesiye kadar. Ya niye ben mürettebatta değilim ki de bir? Göreve gidiyorum. Görev, görev, ödev, ödev.
Ya ama ben niye böyle çıktım ki?
Çünkü sen oyundan gittin. O beyaz şeye dokunma bak. Pla ta
Ya abi ya ben onu öyle olacağını nereden bileyim?
Videoyu kapattım. <laughs> Şaka arkadaşlar. Videoyu beğenin. Gerizekalı gibi olmayın.
Ay ben. Hmm. Oğlum ben gerizekalı mıyım lan?
Bu arada bu videoyu atmayacağım ben. Atabilirim, atmayabilirim işte.
Ay ben. Hmm.
Ve atıyorum. Attım.
Hay ben lafını yasaklıyorum.
Seni. Ne?
Hay ben, ı, hay ben, ı, anasını, ı, o lafları yasaklıyorum.
<laughs>
Anasını, dedesini, danasını, yok anasını.
Allah'ım delirdi değil mi?
Evet. Alek ve şu an arkadaşlar ben katilin kim olduğunu biliyorum ama söylemeyeceğim.
Burada birisi var. Ben düğmeye basmaya gidiyorum.
Tahmin ediyorum.
Ya da basamıyorum.
Basamıyorsun sen.
Hmm. Map.
Lan buradan mı gidilmiyormuş lan?
Map C S S U S P K.
Evet, görev yerini gördüm arkadaşlar. Şurasıymış. Burası çok önemli bakın.
Bir, iki,
Önemli olanlar böyle yazma. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Bulmasın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Öldürme beni katil. Oldu saymadım. Şu an arkadaşlar görev yapıyorum.
Abi ya, ya var ya bir şey diyeceğim. Ta, ta, tam görevimi bitirdiğimde oldu ha.
Ben göreve giderken oldu.
Ben görevimi bitirince oldu.
Dila.
Impostor kim?
Imposter.
Bilmiyoruz abi vallahi bilmiyoruz. Bilmiyoruz kafanıza.
Nah.
Hmm.
Ben kendime oy vereceğim ya.
Ne? Kendine niye oy veriyorsun lan?
Hayır. Ben ben hangisiyim?
Hmm.
Ha.
Puh. Allah cezanı.
Ya hiç kimse gitmiyor ya.
Ya.
Çok oyalanlara şey olsun ya. Çok oyalanlar gitsin.
Şok.
İki imposter kaldı.
Ay ben.
Ben o maviye ver. Ay ben ay ben gıçıma sikeyim. Deme öyle ya. Bu sürekli bu kelimeleri kullanma, iğrenç.
Tabii efendim.
Kıçıma sikeyim, onu yapayım, bunu yapayım. Hay ben senin siktiğimin oğlu. Bunlar deme. Bir zahmet deme. Yine mi bu görev?
Ay. Ay.
Öyle de deme. Şu an arkadaşlar hayalet ha.
<laughs>
Vallak, villak, aa, aa.
Evet ve şu anda yanındayım hayalet olarak. Seni takip ediyorum bak.
Hmm.
Benim telefona bak.
Lan ben neredeyim? Vallak villak, oo, oo, samina nina sangaliwa.
Takip ediyorum seni fakat ben de sen görün sen de ben görünmüyorum değil mi?
Anlıyor. Ben gidiyorum.
Ben de çıktım işte orada.
Bakayım. Ne diyor bu paşalar ya?
Kaç yıl oldu sormadım.
Sö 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 sö. Bu ne lan? Sö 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 yazmışım.
Suyu diyor.
Babaanne, pasta ne zaman pasta ne zaman
Hmm. Pasta.
Pasta delisi.
oldu?
Pasta delisi benim.
Ne zaman olacak?
Pasta ne zaman olacak? Pastacılar.
Bence şimdi olmuştur. Impostor.
Annene sormamız lazım.
Ali'ye son görevler.
Impostor.
Tamam mı?
Son görevler. Kaç tane kaldı bakıyorum. İki tane.
İki.
Uuu.
Nerelerde söyle? Üç tane.
Birisi o adımın yer var ya, adımın diye bir yer var ya.
Ha.
Burası bir tanesi, bir tane de burada.
Ya o kart sokma yerini ben yapamam.
Kart sokma yerini ben biliyorum galiba.
Yenilgi. Biz yenildik.
Yenilgi.
Sahtekarlar kazanmış.
Zaten. Oh be, şükürler olsun böyle çıktım. Neredesin sen şu anda? Geldim, yanındayım.
Arkadaşlar.
Zaten görüyorsundur diye düşünüyorum. Değil mi?
Aha.